Herkese yeniden merhaba. Bugün sizinle Ağustos ayında yaptığım bu günlük makyajımı ve en sevdiğim şeyleri paylaşacağım. Yine böyle birleştirerek video yaptım. Çünkü yine makyajım çok basit maalesef. Ee, çok iyi az. Çünkü ben genelde aynı şeyleri kullanıyorum. Çünkü çok fazla zamanım yok. Çok hafif makyajlar yapıyorum günlük olarak. Gerçi akşam da böyle yapıyorum. Evet, akşam böyle yapıyorum. Koyu ruj kurtarıyor her zaman bence. Ee, o zaman hemen ürünlerle başlayayım. Daha sonra böyle sevdiğim başka bir şeylere geçeceğiz. İlk olarak iki tane cilt bakım ürünüyle başlamak istiyorum. Bunu birazdan bahsedeceğim bundan. Bir tanesi Bioderma'nın Mat Control isimli Shine Control nemlendiricisi. Kombinasyon ve hassas ciltler için diyor. Yani karma ve hassas ciltler için diyor. Bu matlaştıran bir nemlendirici. Normalde ben bu tarz bir nemlendiriciyi asla tercih etmezdim. Hiçbir şekilde almazdım herhalde. Bu bana marka gönderdi. Yapısı çok çok acayip. Çünkü sanki böyle silikonlu bir makyaj bazı sürüyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz yüzünüze. Anında emiliyor ve hani yüzünüzü matlaştırmıyor aslında. Sadece gerçekten mesela burun kenarlarınız yağlanıyorsa ya da alnınız yağlanıyorsa onu hakikaten sıfıra indiriyor. Çok acayip bir ürün. Benim özellikle yazın gözeneklerim biraz genişliyor ve burnum yağlanmaya başlıyor. Onu tamamen önledi. Normalde yazın sabah uyandığımda benim burnum mutlaka yağlanmış olur. Yani ne yaparsam yapayım kullandığım muhtemelen kremlerle alakalı da bir şey. Ki bunu kullandığımda sabahları uyandığımda hiçbir şekilde yüzümü yıkama ihtiyacı bile hissetmiyorum. Tabii ki yıkıyorum ama e, hani bir an önce yıkayayım demiyorum kesinlikle. Ama yanaklarım da çok kurutmuyor. Sadece geceleri birazcık daha böyle bakım yağı falan sürüyorum. Ya da işte bir serum sürüyorum yanak bölgeme ve şakaklarıma, şu tarafına, yüzümün dış köşelerine, dış bölgelerine. Makyajın altına da çok güzel oluyor. Yani bayılıyorum buna gerçekten şu anda. Bir tane de gözüme de bir şey kaçtı. Göz çevresi kreminden bahsedeceğim zaman Nuxe markasının Anti Dark Spot, Anti Dark Circles isimli böyle bir hem lekelere hem böyle pigmentasyona karşı hem de e, mor göz halkalarına karşı olan bir bölgesel krem aslında bu. Ama ben bunu sadece göz çevresi kremi olarak kullanıyorum. Şimdi iki seçeneğimiz var. Ya ben bronzlaştığım için eskisi kadar beyaz tenli olmadığım için göz altlarım böyle bordo ya da mosmor durmuyor. Ya da bu gerçekten bana inanılmaz iyi geldi. Çünkü göz altları morluğumun, göz altları morluğumun, çok benimsemişim onları. Göz altlarımdaki morluğun gerçekten azaldığını fark ettim. Normalde ben göz çevresi kremini birazcık bolca sürerim özellikle akşamları ama bundan biraz ziyan edeceğim şu an ama şu kadar almak yeterli oluyor. Çok hafif bir krem. Eğer göz altlarınız böyle çok kuruysa ya da ne bileyim nemsizlikten çizgileriniz çıkıyorsa ona çok iyi gelmeyebilir. Blend Splendid, çok garip bir ismi var Fransızca. Neyse, hayatımda kullandığım en güzel ürünlerden birine geliyoruz. Bu ay çok güzel ürünler keşfetmişim, onu fark ettim. Laura Mercier'in ilk kez bir fondötenini kullanıyorum. Smooth Finish Fluid isimli fondöteni. Bunun rengi Honey. Oldukça koyu bir renk ama tam benim rengim şu anda. Çok mutluyum. Çok çok sıvı bir fondöten. Şöyle sesini duyabileceksiniz şu an. MAC Face and Body gibi böyle su gibi bir fondöten. Azıcık alıyorsunuz ve yetiyor. Ben bunu en çok nasıl kullanmayı seviyorum? O yüzden ekstra seviyorum zaten. Parmaklarımla uygulamayı. Parmaklarınızla nemlendirici uygular gibi, yani renkli nemlendirici uygular gibi bile demiyorum farkındaysanız. Sanki nemlendirici, krem, herhangi bir şey uygular gibi uyguluyorsunuz. Güzelce yediriyorsunuz. Ciltle tamamen bütünleşiyor. Yani böyle bir fondöten hiç kullanmadım. Ki hani make-up, make-up, <laughs> make-up, make and, Make and Forever, MAC Face and Body ve Make Up Forever Ultra H D'den bahsediyorum. O ikisine bayılıyorum ama bunun kadar ciltle bütünleşen, bunun kadar cilt duran, yani farklı bir parlaklık ya da matlık da katmıyor. Cildin dokusunun aynısı duruyor. Şu anda hani kolumla aynı doku gibi yüzüm. Böyle bir fondöten hiç kullanmamıştım hayatımda ve o kadar güzel sabitleniyor ki hiçbir şekilde pudra kullanmanıza gerek kalmıyor, parlama yapmıyor. Belki sadece kuru ciltler çok, çok kuru ciltler çok sevmeyebilir ama onun dışında yağlı, yağlı, <laughs> yağlı ciltlerin de çok seveceğini düşünüyorum. Çünkü çok güzel sabitleniyor. Ee, burnumun kenarları kuruyken de ya da böyle burnum soyulurken de onların böyle üzerine o kadar güzel örttü ki hiçbir şekilde kurulukları belli etmedi vesaire. Seven çok sevmiş, böyle sıra dışı bir fondöten olduğunu düşünüyor herkes ama çok sevilen, çok popüler, daha doğrusu öyle diyeyim. Çok popüler bir fondöten değil. Benden <laughs> duymuş olun, lütfen bunu gidip deneyin. Kapatıcı olarak yine çok sevdiğim, keşfettiğime çok memnun olduğum bir ürün. N Y X'in H D kapatıcısı. Bunu çok severek kullanıyorum. Bunun rengi C W sıfır altı. Bundan çok gurur duyuyorum gerçekten. Ee, <laughs> sadece uygularken bugün şöyle bir şey oldu. Bundan çok mutlu olmadım tabii ki. Ama çok güzel bir kapatıcı. Hiçbir şekilde sabitlemeye ihtiyaç duymuyorsunuz. Bu benim için çok büyük bir şey çünkü ben yıllar sonra ilk kez kapatıcımı sabitlemiyorum ve gözaltı çizgilerime dolmuyor. Tabii ki az uygulamamın da bir etkisi var bunda. Normalde böyle <laughs> yaldır yaldır uyguluyorum kapatıcıyı, altına korektör falan. O zaman sabitlemezsem tabii ki böyle kurak bir çöl gibi oluyor göz altlarım. Ama bunu az bir şekilde uyguladığımda hiçbir şekilde, e, sabitlemiyorum ve yüzümün her tarafına çeşitli saç ve kıllar yapışıyor. Sadece böyle mesela Urban Decay Naked ya da MAC Pro Longwear kadar full kapatıcı değil bence. Ortanın biraz üstü kapatıcılığı var ama şu anki gözaltı durumumda bana yetiyor. Her ay notlarıma yazıyorum ben çünkü aklıma geldikçe, bir şeyi çok sevdikçe unutmamak için. Önümde ona bakıyorum sürekli, notlarıma bakıyorum. Başka bir yere bakmıyorum yani. <laughs> Dizi falan izlemiyorum orada. Laura Mercier fondöten dedik. N Y X kapatıcı dedik. Ha. N Y X'in başka bir ürünü benim yine bu ay çok sevdiğim bir ürün oldu. Bu Strobe of Genius isimli Aydınlatıcı paleti. Şöyle göstereyim. İçinde çok fazla renk var. Bence bana göre, yani benim zevkime göre gereksiz olan renkler de var. Şu lila ve şu sarı gibi, özellikle şu sarı. Lila belki hani farklı bir makyajda kullanılabilir. Şu an biraz trend biliyorsunuz ki. Ama sarıyı çok anlamlandırabildiğimi söyleyemeyeceğim. Benim sevdiğim renkler kesinlikle tabii ki şu ikisi. Buradaki beyaz altın gibi olan ve buradaki birazcık daha altın şampanya olan. Bu ikisini karıştırarak kullanıyorum şu anda. Muhtemelen ten rengim açıldığında bunu kullanamayacağım. Şu an bronz tende çok güzel duruyor. Bunu birazcık daha böyle yanaklarıma doğru uygulamayı çok seviyorum. Bu da çok çok güzel bir renk, böyle rose gold gibi bir renk. Umarım görebiliyorsunuzdur ben şöyle şöyle <laughs> yaptığımda. Buradaki pembe açık olan renk fena değil ama en güzelleri buradakilerin yapıları. Niye bilmiyorum. Şu üst sırayla alt sıranın yapısı bence aynı değil. Ee,
Bakayım dur.
korkuttun beni. Yine de uygun fiyatlı aydınlatıcı bulmak gerçekten çok zor. Benim sevdiğim bir The Balm'ın Mary Lou'su var. Bir de şu ana kadar bu oldu galiba. Eğer yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden benim gayet çok sevdiğim bir palet oldu. Size göstermek istedim. Bir diğeri çok sevdiğim uygun fiyatlı palet de şu. Wet n Wild'ın I'm Getting Sunburned isimli üçlü far paleti. Bunlar indirimde gerçekten bedava gibi bir şey oluyor. Çok çok güzeller. Buradaki rengi, bu bakır rengini ne zaman uygulasam, şu an göz kapağımdaki. Herkes soruyor farın ne falan diye, ben de bunu söylüyorum. Ve çok mutlu oluyor herkes çok uygun fiyatlı olduğu için. Sadece neden böyle bir üçlü yaptınız? Yani şuraya bir krem rengi, bir açık kahverengi koyabilirdiniz. Bu fuşyanın ne işi var burada diyorum ama olsun yine de. Belki bir gün onu da kullanırım ama buradaki renk çok güzel, çok kremsi. Parmağımla uyguluyorum genelde, bugün böyle birazcık fırçayla dağıttım falan ama normalde öyle bir şey yapmıyorum yani acelem varken. Parmağımla uyguluyorum, hiçbir şey yapmıyorum başka. Buradaki ışıltılı koyu kahve de gayet güzel. Bunu da böyle kirpik diplerime birazcık uyguladım. Normalde ama sadece bunu uyguluyorum. Çok seviyorum siyah maskarayla birleşimini. Geliyoruz ruja. Benim bu ay en çok kullandığım ruju size göstereceğim ama bu Türkiye'de olmadığı için başka bir şey kullandım ve onu göstereceğim size. Milani'nin altmış altı numaralı mat ruju. Bu maalesef Türkiye'de yok ama benim kullandığım en güzel turuncumsu, mat kırmızı ruj. Şu an dudağımdakinden birazcık daha kırmızı, biraz daha koyu. Genelde böyle Snapchat'te ya da evet, Snapchat'te başka bir yerde görmüyorsunuzdur herhalde. Orada dudağımdaki böyle kırmızı turuncu ruj hep bu oluyor. Uzun zamandır zaten çok severek kullanıyorum da bu ay hep çantalarımdaydı. Bu zor buldum zaten, <laughs> içeride bir tane çantanın dibinden çıktı. Ama şu an dudağımdaki ruj bu değil mi? Evet. Avon'un Absolute Coral isimli ruju. Birazcık daha turuncu tabii ki, bayağı, bu basbayağı turuncu aslında ya. Ben bu rujların yapılarını çok seviyorum zaten, daha önce de bahsetmiştim. Çok güzel mat rujlar, çok uygun fiyatlı, çok kremsi, dudağı hiçbir şekilde kurutmuyor. Bu çok önemli bir özellik bence. Ama şu an şarjı bitiyor kameranın, onu yenilemem gerekiyor benim.
Bu ay çok fazla bir şey izleyemedim. Çok fazla bir şey yapamadım. Ama benim için bu ayın en önemli kısmı, bunu okuduğum geceydi. Harry Potter and the Cursed Child. Harry Potter'ın son kitabı. Ya aslında birazcık karışık bir durum. Çünkü Harry Potter serisi bildiğiniz gibi bitmişti. Ama daha sonra devamıyla ilgili bir tiyatro oyunu yazıldı ve oynanıyor. Bu da o oyunun kitabı, aslında biraz senaryosu gibi diyebiliriz. Yani kitap sadece diyaloglardan oluşuyor. Şöyle göstereyim. Ve çok çok küçük betimlemeler de var ama çok küçük. Sadece bazen böyle sahneyi anlatmak için, yeri anlatmak için vesaire. Her ne kadar favori e, Harry Potter kitabım olmasa da ben sevdim. Çünkü Harry Potter kitabı. Harry Potter ile ilgili herhangi bir şey zaten çok sevecektim. Bunu J K Rowling yazmadı. Serinin sekizinci kitabı. Aslında serinin seri bitmişti ama bu sonra eklenen bir kitap aslında. Orijinal dilinde, Türkçe'ye ne zaman çevrilir bilmiyorum ama eğer İngilizceniz iyiyse hiçbir şekilde zorlanmadan okuyabileceğiniz bir kitap. Hiçbir şekilde, yani Rowling'in kitapları çok daha ağır bir İngilizceydi neredeyse, öyle söyleyeyim. Çok kolay, çok basit bir dili var. Muhtemelen çocukların da e, okuyacağını göz önünde bulundurarak öyle yazmışlardır. Ve zaten diyaloglar olduğu için günlük konuşma dili diye düşünebilirsiniz. Gayet gayet kolay bir şekilde okuyabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben <laughs> aldığım gün akşam başladım ve sabah beş buçuğa kadar okudum, başından kalkamadım. Ee, yıllar sonrasını anlatıyor. İşte Harry, Ron, Hermione, herkes artık büyümüş, çocukları vesaire var. Çalışıyorlar falan, o zamanki olayları anlatıyor. Sadece kitap çok pahalı, onu söyleyeyim, seksen iki buçuk lira. Ama D and R'ın sitesinde galiba altmış küsür liraya var. Bence online'dan bakın, öyle alın derim. Ee, çok beğendiğim bir kitap oldu. Benim için ayın en öne çıkan şeylerinden bir tanesi buydu. Diğeri de The Night Of dizisiydi. Geçen favorilerimde bahsetmeyi unutup böyle bir ekrana yazmıştım. İzlediğim en güzel dizilerden biri. Yarın finali var. Mini dizi, sekiz bölümlük bir dizi. Ee, bunu Büşra'ya söylediğimde çok üzülmüştü ama ben başından beri biliyordum. Her bölümde başka bir şey görüyorsunuz, başka bir şey fark ediyorsunuz ve kafanızda bir sürü teori oluşuyor. Çok fazla teori okudum finaliyle ilgili, sinek var odada. Yarın izleyebilecek miyiz bilmiyorum ama Türkiye'ye bir gün sonra galiba geliyor. Herkese tavsiye ediyorum. Lütfen, lütfen, lütfen izleyin. Çok çok güzel bir dizi. Son olarak da bu ay en çok dinlediğim şarkılardan bahsetmek istiyorum. Bahsetmeyeceğim. Yine Spotify linkini aşağı koyacağım. Ağustos listem olarak oradan dinleyebilirsiniz. En çok neler dinledim, yeni bir şey keşfettim vesaire diye. Ee, bu ay makyajım böyleydi, sevdiğim şeyler böyleydi vesaire. Benim için çok yoğun bir ay oldu. Ufacık bir tatil de koyabildim içine. O yüzden memnunum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalıma hala abone, abone değilseniz <laughs> abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.